Maşallah. Başkana da söyledim ama gelemedim. Yani götürüyorsun. Merhaba, hoş geldiniz Mehmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba. Daha iyi oldu. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Nasılsınız?
Evet, hep beraber. Evet, doğru söylüyorsun. Ama
İçeri geçiyorum.
Hoş geldiniz.
İstanbul'da. Sağ olun.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Mehmet Beyciğim merhaba, hoş geldiniz.
Sizi gördüm, daha iyi oldu.
Abi
Hoş Hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Günler gününüz kutlu olsun.
Çiçek.
Hoş geldiniz. Ha, olur mu? Günler gününüz kutlu olsun.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Geldin müminlere rahmet oldun, asilere azap oldun. Ne güzel geldin Ramazan, asilere azap oldun. Ne Muhammeden Resulullah. Hayyâle salâh, hayyâle salâh, hayyâle felah, hayyâle felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Afiyet olsun.
Baş tacısın, müminlerin yoldaşısın, hoş geldin şehri Ramazan. Rabbim evinizden huzuru, sofralarınızdan bereketi, yüzünüzden tebessümü eksik etmesin inşallah. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Eyüp Sultan Müftülüğümüz ve Göktürk Camii İmam Hatibi Sayın Naim Yücel hocamızı yemek duamızı yapmak üzere davetimi arz ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizleri, sevdiklerimizi, çocuklarımızı, yavrularımızı ve burada amin diyen kardeşlerimizi her türlü fitnenin şerrinden, kötülüklerin şerrinden, kafirlerin küfründen, zalimlerin zulmünden ve şeytanın şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi.
Yetim, fakir ve fukaraya da bu kazandıklarından vermeyi sen bu kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi. Vesile eyle, tüm güzelliklerle beraber dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanlarım, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, değerli yöneticiler, kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, KASİAD ve KASİAD Vakfımızın geleneksel iftar programına tekrar hoş geldiniz diyor. Ayaklarınıza, yüreğinize sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Alkış yapan elleriniz dert görmesin değerli dostlar. Kasiatımız ve KASİAD Vakfımızın değerli Genel Başkanı Sayın Ayhan Aslan Beyefendi, sizleri selamlama konuşmalarını yapmak üzere davetimi arz ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Ticaret Bakan Yardımcım, sevgili hemşehrilerim, KASİAD'ın iftarına hoş geldiniz. Kendimizi modern hayatın yoğun temposuna kaptırdığımız bugünlerde barış ve kardeşliğin ayı olan Ramazan ayının Allah'ın bize hatırlatmak için sunduğu bir hediye olarak değerlendiriyorum. Ve her birinize geldiğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun, sağlıkla kalın.
KASİAD ve KASİAD Vakfı Genel Başkanımız Sayın Ayhan Aslan Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Atılacak imzalar Kasiat'ımıza, İhsan Gazi'mize, baba topraklarımıza iş olsun, aş olsun, örnek olsun inşallah. Evet, siz değerli konuklarımızla bu güzel birlikteliğe güçlü bir alkışla destek yapar mısınız? Alkış yapan elleriniz dert görmesin. İmzalar atılıyor. İnşallah İstanbul'daki büyük firmalarımız, Türkiye ekonomisine rol model olan firmalarımız İnşallah ikinci tesislerini, fabrikalarını oraya taşımak nasip olsun. Hep diyoruz ya, tren, tren, tren. İnşallah Karabük'e kadar gelen tren de Kastamonu'ya gelecek.
Orhan abimiz de o dünyayı birleştiren yük trenlerini de inşallah Kastamonu'ya getirecek. Değil mi Orhan abi? Orhan Aslan abimiz. Buradan size de teşekkür ediyoruz. Yüreğinize, gönlünüze sağlık. Evet, imzalar atılırken basın mensupları arkadaşlar da bir bakarak bir kare daha güzel olsun inşallah. Önümüzdeki süreçlerde şu an masalarının üzerinde gördüğünüz Kasiad'ın geleneksel dergisi bundan böyle her ay KASİAD Gazete olarak ve KASİAD TV olarak firmalarımızın tanıtımı Akın Medya ve KASİAD Medya olarak sizlerin hizmetine sunulacaktır. Bu müjdeyi de sizlerle paylaşmış olalım. Bu zamana kadar ki sponsorlarımıza reklam desteği olan tüm firmalarımıza, kişi ve kuruluşlara sonsuz teşekkür ediyoruz. Evet, hayırlı olsun. Yine KASİAD Vakfı Genel Başkan Vekilimiz
Burada olmaktan gerçekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Çok teşekkür ederim. KASİAD ailesine ve sevgili değerli iş adamlarımıza Kastamonu'dan kucak dolu selamlar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar, sağ olun.
Sayın Valim, değerli Genel Başkanım, çok değerli KASİAD ailesinin değerli üyeleri, değerli protokol, değerli hanımefendiler, özellikle hanımefendiler 8 Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bu Ramazan gününde bizleri de buraya toplayan Sayın KASİAD ailesine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Değerli Azdavay Belediye Başkanı Sayın Cevat Taşkan Bey'e konuşmalarını yapmak ama selamlama konuşmalarını yapmak üzere davetimi arz ediyorum.
Ben de bir Kastamonu olarak 48 yıldır İstanbul'da vergi mükellefiyim. Memleketime hizmet edebilmek için Allah nasip etti. Azdavay'dan belediye başkanı seçildim. Hep beraber Kastamonu'nun kalkınması için, gelişmesi için hep beraber çalışacağız. Hepinizin yardımına ihtiyacımız var. Afiyet olsun, sağ olun, var olun. Ramazanınız bereketli olsun.
Cevat Başkanım, teşekkür ediyoruz. Kastamonu'nun gurbetteki özlemini giderdi. Rabbim sayılarını artırsın. O bizim gönül dostumuz. O 70'lerde deva, sarımsak diyarı Taşköprümüzün yetiştirdiği yiğit bir valimiz. Kim geliyor? Konuşmalarını yapmak üzere Bitlis valimiz Sayın Ahmet Karakaya geliyor.
Sayın Bakanım, Sayın KASİAD Genel Başkanımız, çok değerli MKYK üyemiz, Mehmet abimiz, değerli Orhan Başkanım, çok kıymetli başkanlarımız, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle her birinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyor ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, siz kıymetli hemşehrilerimle bir arada olmaktan büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Kastamonu insanı hangi görevi yaparsa yapsın, ister siyasette, ister bürokraside, ister iş dünyasında yaptığı işin en iyisini yapmak için samimi bir şekilde çaba sarf eder. Ve muhatapları bilir ki Kastamonu insanından ülkesine, bayrağına ve dahi birlikte iş yaptığı kişiye zarar gelmez. İşte ben görev yaptığım yaklaşık 12 yerde her zaman bu gururu yaşadım. Bana bu gururu yaşatan siz değerli hemşerilerime yürekten teşekkürlerimi ifade ediyorum.
Ticaret Bakan Yardımcımız Sayın Mahmut Gürcan Beyefendi konuşmalarını Kastamonu'ya ve Kastamonulara desteğini sunmak adına davetimi arz ediyorum.
Sayın Valim, çok kıymetli Kastamonu Sanayici İş Adamları Dernek Başkanımız, bizim çok kıymetli MKYK üyesi, İl Başkan Yardımcılarımız, AK Parti İl Başkan Yardımcıları, değerli yönetim kurulu üyeleri, saygıdeğer Kastamonu Sanayici İş Adamları, hanımefendiler, beyefendiler, KASİAD Yönetim Kurulumuzun daveti vesilesiyle pek çok yerli yabancı firmaya yatırıma, markaya kucak açan ülkemiz ekonomisinin göz bebeği İstanbul'un da sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Girişimcilerimizin bilgi paylaşımı ve güç birliği yaparak uluslararası alanda rekabet avantajı sağlaması ve ülkemiz ekonomisinin hep birlikte daha ileriye taşıması noktasında iş insanlarımızı bir araya toplayan sivil toplum kuruluşlarımızın bu noktada rolünün çok büyük olduğunu ifade etmek istiyorum.
Değerli dostlar, KASİAD ailemizin gönül sofrasına uzaktan yakından gelerek şeref veren siz değerli konuklarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Rabbim nice böylesine güzel, hayırlı, güzel günleri birlikte yaşamayı, birlikte görmeyi bizlere nasip etsin. Gidişiniz güle güle, her işiniz güle güle olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirin. Ayaklarınıza yüreğinize sağlık. Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgiyle kalın efendim.